Merhaba arkadaşlar, ben Game Hacker'dan Alperen. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir uygulama inceleme videosu ile de karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hack programı olan, hile programı olan, reklamları kaldırma programı olan, şu an ekrana döndürdüğüm Lucky Patcher programını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoya 15 like gelirse çok çok sevinirim. Geçen bölüme 15 like gelmedi ama tam tamına 13 like geldi arkadaşlar. Bunun için hepinize çok çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bu Lucky Patcher nedir, ne işe yarar, her şeyi görelim. Şimdi arkadaşlar bunu internetten indiriyoruz. Play Store'da, App Store'da mevcut değil. Arkadaşlar yazıyoruz ki Lucky Patcher. Bu kadar yazıyoruz arkadaşlar bunu. Sonra Android en üsttekine basıyoruz arkadaşlar ve karşımıza bu çıkıyor arkadaşlar. Bu site olmalı. İndiriyoruz arkadaşlar. Programımızı indirdikten sonra sizlere bir şey göstereceğim şimdi. Diyelim yükledik programı. Arkadaşlar burada bir sürü uygulama var arkadaşlar. Bu uygulamalar yani içinde uygulama satın alma. Şu uygulamanın altında uygulama içi satın alma var yazıyorsa arkadaşlar hemen hilenizi yapabilirsiniz. Ama fakat çoğunuz arkadaşlar Clash of Clans'ta yapmak isteyecek bunu. Ama üzgünüm ki Clash of Clans'ta olmuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sadece uygulama içi satın alma var yazanlar da var arkadaşlar. Lisans kontrolü var yazılarında yapmıyor arkadaşlar. Lucky Patcher böyle şeylerde kendini güvenceye alıyor. Yoksa yani suç falan oluyor herhalde. Ben de tam bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben Minecraft'ı seçiyorum arkadaşlar. Şimdi uygulamaya bastıktan sonra böyle birkaç şey çıkıyor karşımıza. Arkadaşlar biz düzenleye basacağız burada. Sonra düzenlenmiş APK oluştur diyeceğiz. Satın alma ve lisanslı APK. Ama siz isterseniz Google reklamları olmayan APK'yı da yapabilirsiniz. Ben satın alma lisanslı yapacağım. Üçüncüyü seçiyoruz arkadaşlar. Yeniden oluştur diyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bizi biraz bekletecek şimdi. Bu arada arkadaşlar like'lar bayağı düştü. Yani videolara like atarsanız çok çok sevinirim. Talha da sevinir.
Evet. Arkadaşlar şu 3 ve 4'te başarısız diyor. 3. yama, 4. yama başarısız. Onu aldırmayın arkadaşlar. 1 ve 2 başarılıysa tamamdır arkadaşlar. Git diyoruz sonra. En alttaki linki seçiyoruz. Şu an yani belirtiyorum şu an. Onu seçiyoruz. Tabii size bir tane verecek. Ben de yani iki Minecraft olduğu için yani diğeri dosyalarda olduğu için arkadaşlar ben oynadığımı seçiyorum. Eğer varsa kaldır diyoruz arkadaşlar. Kaldırıyoruz. Sonra o hileli olanını indirecek bunu. Ayarlar diyoruz. Yani bilinmeyen kaynaklara izin vereceğiz şimdi 2 saat. Kur diyeceğiz. Şimdi kuruyor arkadaşlar. Hileliyi kuruyor şu an. Evet, yüklendi. Aç diyoruz arkadaşlar. Uygulamamızı açıyoruz. Arkadaşlar şimdi diyelim paralı bir şey skin istiyorsunuz bir tane arkadaşlar. Çok sevdiğiniz bir skin var. Lucky Patcher bu konuda ideal. Diyelim şu an şu boğalı olanı seçtim. Buy diyoruz arkadaşlar. Ve tadadadam. İşte bu. Bu kadar arkadaşlar. Yani Minecraft'taki skinleri açmak için işinize yarayacak bir program bu. İsterseniz ama Android Oyun Club'dan da modlu olanı indirebilirsiniz ama Android Oyun Club yeni sürümleri hemen çıkarmadığı için yani bu daha ideal gibi geliyor bana. Şimdi arkadaşlar bir tane skin seçelim, test edelim oluyor mu diye. Mesela benim Skype'ıma girelim mi? Bakın arkadaşlar, yakın zamanda chest odası yaptık. Onun da videosunu Talha koyacak arkadaşlar yakında. İnşallah koyacak. O koymazsa ben koyacağım artık yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu skinimiz. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Daha çok istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle 15 like, 13 like gelirse çok çok sevinirim. Yani daha motive olurum, yani daha çok video gelir. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.